Tüm dünya iki bin yirmi yılıyla birlikte farklı bir süreci yaşamaya başladı. Çin'den tüm dünyaya yayılan Covid on dokuz hastalığı dünya çapında bir salgına dönüşürken komplo teorisyenlerinin yıllardır söylediklerinin gerçekleştiğine dair emareler de görülmeye başladı. Bu durum gelecekten haber vermek ya da kehanette bulunmak değildi hiç şüphesiz. Birçoklarının dediği dünyayı yöneten bir grubun önceden açıkladığı kimi planlarını ortaya koymasıydı. Bu dediğimiz gibi komplo teorisyenlerinin ifadeleriydi. Ancak önce pandemi ardından iki bin yirmi iki yılbaşıyla Avrupa'nın ortasında başlayan Ukrayna-Rusya savaşı dünyanın büyük bir bölümünde lojistik ve tedarik zincirlerini ciddi anlamda etkiledi. Bulunduğu jeostratejik konumla ciddi bir önem arz eden Türkiye'de durumun ciddiyetinin farkında. Özellikle iki bin on iki sonrası ivmelenen ulaşım, altyapı ve lojistik faaliyetleri büyük bir projenin de parçası. on iki Nisan iki bin yirmi iki tarihli Bakanlar Kurulu toplantısından sonra açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin elli üç Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı hakkında bilgiler verdi.
Ülkemizin merkezinde bulunduğu yükselen Avrupa, Asya, Afrika ticaret üçgeni bizim için özellikle ulaştırma alanında büyük fırsatlar barındırıyor. Bugün on iki milyar ton olarak gerçekleşen dünya ticaret hacminin iki bin otuz yılında yirmi beş milyar tona, iki bin elli yılında doksan beş milyar tona ulaşması bekleniyor. Birleşmiş Milletler halen yüzde ellisi kentte yaşayan dünya nüfusu için bu oranın iki bin elli yılında yüzde yetmişe çıkacağına işaret ediyor.
Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi üçte yüzüncü yaşını kutlarken iki bin yirmi üç hedeflerinin büyük bölümüne ulaşmış olacak. Ancak sırada İstanbul'un fethinin altı yüzüncü yılı olan iki bin elli üç ve Anadolu'ya girişimizin bininci yılı olacak iki bin yetmiş bir hedeflerimiz için çalışmaya devam edilecek. Ülkemizin önündeki süreçler için hedefler koyarak istikamet belirleyen liderlik ve devlet aklını bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Dünyanın önde gelen ülkeleri ulaşım ve lojistik altyapısına ciddi yatırımlar yapmaktadır. Amerika iki trilyon dolarlık, Çin ise beş yüz elli dokuz milyar dolarlık altyapı yatırımları planladıklarını ilan ettiler. Türkiye'de iki bin üç yılından iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar beş ana sektörde yaptığı yüz yetmiş iki milyar dolarlık yatırımla bu konuda şimdiden oldukça mesafe kat etmiş ülkelerden biri. Tüm bu hazırlıklar iki bin ellili yıllar için. Yapılan araştırmalara göre iki bin elli yılında ulaşıma yönelik talep tam iki katına çıkacak. Bu da tabidir ki ciddi bir hazırlık gerektiriyor. Konuşmasında bu konuya da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan,
Küresel ticaretteki bu gelişmelere bakan vicdan sahibi herkes, ülkemizin ulaştırma alanında son yirmi yılda attığı adımların ne kadar önemli ve isabetli olduğunu kabul edecektir.
Türkiye, Londra'dan Pekin'e, Sibirya'dan Güney Afrika'ya uzanan geniş bir coğrafyanın lojistik süper gücü haline gelme yolunda ilerlemektedir. Nitekim diğer ülkeler de ortaya çıkacak potansiyelden mümkün olan en yüksek payı almak için yatırımlarına hız vermeye başlamıştır.
Ulaştırma ve lojistik ana planımızın verilere dayalı, ortak aklı önemseyen, topluma kulak veren bir anlayışla hazırlandığını söyleyebiliriz. Öncelikle güncel sosyo-demografik arazi kullanımı, ulaştırma sistemleri, altyapı ve turizm verilerine göre bir ihtiyaç analizi yapılmıştır. Yük ve yolcu taşımacılığında emisyon salınımını azaltmayı hedefleyen çevreci ve akıllı ulaşım sistemlerinin öne çıktığı senaryolar geliştirilmiştir. Bu noktada tabidir ki demiryolları ön plana çıkmaktadır. Bu süreçte mevcut hatlarının tamamını yenileyen Türkiye, demiryolu hat uzunluğunu on bin dokuz yüz elli dokuz kilometreden on üç bin yirmi iki kilometreye çıkarmıştır. Hedef iki bin elli üçte yirmi sekiz bin beş yüz doksan kilometreye ulaşmaktır. Bu da birçok şehrin demiryoluna kavuşması demek oluyor. Konuşmasında demiryolu yatırımlarına da değinen Cumhurbaşkanı,
Demir yollarının yolcu taşımacılığındaki payını yüzde birden Avrupa ortalamasının da üzeri olan yüzde altı virgül ikiye çıkartmakta kararlıyız. Bu da halen on dokuz buçuk milyon olan demiryolu yolcu sayımızın iki bin otuz beş yılında yüz kırk beş milyona, iki bin elli üçte ise iki yüz yetmiş milyona ulaşması demektir. Yük taşımacılığımızın yüzde dörde denk gelen otuz sekiz milyon tonu demiryoluyla gerçekleştirilmektedir. Amacımız iki bin elli üç yılında dört yüz kırk milyon ton yükün demiryolu ile taşınmasını sağlayarak yaklaşık yüzde yirmi iki seviyesine ulaşmaktır. Yurt dışı yük taşımacılığında da demiryolunun payını on kat artırmayı planlıyoruz. Hızlı tren hatlarını iki bin elli üç yılına kadar yaygınlaştırarak bu sistemle birbirine bağlı il sayımızı sekizden elli ikiye çıkartacağız. Yolcu ve yük taşımacılığında karayolu payının azaltılması, ulaşımdan kaynaklı karbon emisyonunun düşürülmesine de ciddi katkılar sağlayacaktır.
Demiryollarının konforuna rağmen ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde karayolları ulaşımda önemini koruyor. Bu konuda ciddi yatırımlara imza atan Türkiye son yirmi yılda bölünmüş yol ağını altı bin yüz kilometreden yirmi sekiz bin altı yüz elli kilometreye, otoyol ağını bin yedi yüz on dört kilometreden üç bin altı yüz otuz üç kilometreye çıkarttı.
iki bin elli üç için belirlenen hedefse bölünmüş yol ağını otuz sekiz bin kilometreye, otoyol ağını ise sekiz bin üç yüz yirmi beş kilometreye çıkarmak olacak. Limanlarımız da lojistik anlamında önem arz eden noktaların başında gelmekte. Bu konudaki çalışmaları ve planlamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle anlattı.
Önümüzdeki yıl limanlarımızdan iki yüz elli beş milyon tona yakın yük taşıması yapılacağı öngörülürken bu rakamın iki bin elli üç yılı için yaklaşık dört yüz yirmi bir milyon ton olması planlanmaktadır. Bu amaçla halen iki yüz on yedi olan liman tesisi sayımız iki bin elli üç yılında iki yüz elli beşe çıkartılacaktır. Kanal İstanbul projesi ise İstanbul Boğazı'nda yaşanan gemi trafiğinin azaltılması ve ülkemizin jeopolitik konumundan kaynaklı gücünün artırılması bakımından kritik ehemmiyete sahiptir.
Ve hava taşımacılığı. Bu konuya ayrı bir önem veren Türkiye son yirmi yılda hava ulaşımı ve kargo taşımacılığı konularında önemli mesafeler kat etti. Türkiye'nin dünya çapında tanınan markalarının başında Türk Hava Yolları'nın geliyor oluşu tesadüf değil hiç şüphesiz. Şu anda ülke içinde elli altı havalimanına sahip olan Türkiye bu sayıyı altmış bire çıkarmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu sayede halen iki yüz on milyon olan havayolu yolcu sayısının iki bin elli üç yılında üç yüz kırk dört milyona çıkması bekleniyor. Konuşmasında Türkiye'nin uydu filosu ve bu konuda yapılan çalışmalara da değinerek planı özetleyen Erdoğan,
Netice itibariyle beşer yıllık planlamalarla iki bin elli üç yılına kadar demiryolu, karayolu, deniz yolu, hava yolu ve haberleşme için yüz doksan sekiz milyar dolar yeni yatırım yapacağız. Sektörün milli gelirimize katkısı iki bin elli üç yılına kadar bir trilyon doları geçerek yatırım bedelinin beş katından fazlasını ülkemize kazandıracaktır.
ulaştırma ve haberleşme sektörünün iki bin elli üç yılına kadar üretime katkısının bir nokta doksan dört trilyon dolarla yatırım bedelinin yaklaşık on katına çıkacağı, istihdama katkısının ise yirmi yedi nokta yedi milyon kişiyi bulacağı belirtiliyor. Amaçlanansa bu sürenin sonunda Türkiye'nin dünyanın gelişmiş ülkeleri arasındaki seçkin yerini almasını sağlamaktır.